Bilgisayar Öğreniyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Photoshop'ta herhangi bir resimden bir diğer resme herhangi bir yüzü, herhangi bir eşyayı, neyi atmak istiyorsanız onu atmanızı göstereceğim arkadaşlar. Mesela şu balığı başka bir boş bir resmimize yollamayı göstereceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikle Adobe, Adobe Flash C S iki uygulamamıza giriyoruz. Bunu indirmek istiyorsanız arkadaşlar e, tam indire girebilirsiniz. E, yazacağınız Photoshop C S iki yazacaksınız arkadaşlar. Photoshop, Photoshop C S ikiden indirebilirsiniz. İndirdikten sonra arkadaşlar uygulamayı kuruyorsunuz ve yaptıklarımı yapıyorsunuz. Açtıktan sonra gördüğünüz üzere orada yukarıda file tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Oradan Open'e bastığınızda resminizi alabiliyorsunuz. Resminize çift tıklayın ve resminiz ekrana geliyor. Burada bir tane daha tuşumuz olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu. Ona sağ tuşla tıklayacaksınız ve mekanik lasso'yu seçeceksiniz arkadaşlar. Birazdan imlecimiz değişecek. İmlecimiz değiştikten sonra fare imlecimiz, ekranda neyi almak istiyorsanız onun etrafından hafifçe geçeceksiniz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere o mekanik lasso sizin balığınızı almanızı kolaylaştırıyor arkadaşlar. Ve başladığınız noktada biti, başladığınız noktada bitirirseniz arkadaşlar gördüğünüz üzere etrafı çizgi çizgi oluyor başladığınız noktada bitince. Sonra arkadaşlar şurada gördüğünüz taşıma butonunu görüyorsunuz. Ona tıklıyorsunuz ve balığımızı diğer resmimize doğru sürükleyip bırakıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere balığımız diğer resmimizde. Bunu herhangi bir şeyde de yapabilirsiniz. Yüz olarak bir yüzü başka bir yüze çevirebilirsiniz. Bir vücuda başka birinin yüzünü koyabilirsiniz. Gördüğünüz üzere birkaç kez aynı resmi atabiliyorum. Sonra bu diğer şeyi, resmi kapatıyorum. Buna da bir dizayn verebiliyoruz arkadaşlar. C T R L T tuşuna basarak hangi balıkta olduğunuzu görebilirsiniz. Shift tuşundan daha kolay şekilde küçültüp büyütme ayarlarını yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela yapalım şimdi bir. Küçük bir resim yapalım. Tablo yapalım. Şöyle koyalım arkadaşlar. Bunu balığımızı koyalım. Koyduktan sonra diğer balıkları nasıl taşıyacağınızı soracak olursanız şurada az önce gösterdiğim taşıma butonuna tekrar tıklayacaksınız ve yaptığım gibi Apple'a tıklayacaksınız. Apple'ye tıklayacaksınız. Apple <laughs> dedim. Sonra arkadaşlar oradan ikinci resmimizi seçeceksiniz gördüğünüz gibi. Apple'ye tıkladıktan sonra ikinci resmimizi seçeceksiniz ve tekrar C T R L T tuşuna basacaksınız arkadaşlar. Shift'ten tekrar küçültme ayarlarını yapacaksınız. Bunu da daha küçük yapalım. Sonra taşıyabilirsiniz.
Sonra da tekrar aynısını yapacağız. Apply birinci resmi seçeceğiz. C T R L T tuşuna basacağız. Küçülteceğiz. Shift tuşuna basarak küçültmeniz daha kolay olur dediğim gibi. Ve gördüğünüz üzere tablo gibi bir resim yaptık. Şimdi bu resmi yaptık. Nasıl kaydedeceğiz? Bir de orası var arkadaşlar. Tekrar file kısmına geliyoruz. File kısmından ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar orada bir save bir de save as kısmı var arkadaşlar. Fileye geldikten sonra biz save as diyeceğiz. Save as dedikten sonra tekrar soruyor. Evet. Apply dedikten sonra apply dedikten sonra gördüğünüz üzere kaydedeceğiniz yeri seçiyorsunuz. Ama gördüğünüz üzere burada bir dosyanın uzantısı var. Bu P S D dosyası olarak, yani Photoshop programı olarak kaydediyor tekrardan. Eğer sonradan değişiklik yapacaksanız P S D dosyası olarak kaydedin. Ama değişiklik yapmayacaksanız, resim dosyası olarak kaydedecekseniz gördüğünüz gibi şurada bir J P G yazısı var arkadaşlar. J P G dosyasına tıklayacaksınız. Resminizin iste-, ismini istediğiniz gibi ayarlarsınız. Biz bir koyalım. Masa üstüne kaydet diyeceksiniz arkadaşlar. Sonra ekrana böyle bir boyutunu falan ayarlama kısmı gelecek. Boyutu iyi arkadaşlar. Değiştirirseniz çözünürlüğü düşebilir. Okey diyelim. Ve bunu aşağı indirelim. Gördüğünüz üzere masa üstünde bir isimli bir dosyamız var arkadaşlar. Resim dosyamız. Ona tıklıyoruz. Gördüğünüz üzere az önce yaptığım resim Photoshop burada arkadaşlar. Siz kendinize göre daha değişik şeyler yapabilirsiniz. Belki benimki iyi olmuştur, kötü olmuştur bilemem. Öylesine yaptım. Siz de daha güzel şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Eğer Photoshop e, anlatımımı beğendiyseniz arkadaşlar videomu beğenmeyi unutmayın ki daha fazla Photoshop programı tanıtayım ya da bu programın üstüne daha fazla video çekeyim arkadaşlar. Yani Photoshop bir video ile öğrenilecek şey olmadığından dolayı arkadaşlar ne kadar çok video o kadar çok öğrenirsiniz. O yüzden videomu beğenmeyi unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça